Herkese merhaba. Onaylanmak ve iç ses kelimeleri size neyi çağrıştırıyor olabilir? Cevabınız sağlıklı sınırlar çizebilmekse aynı yerdeyiz. Gelin o zaman bu alana önce sınır kavramının ne olduğunu hatırlayarak bakalım. Sınırlar bizim kim olduğumuzu ve kim olmadığımızı tanımlar. Yani bizi anlatır. Ve bu sınırlar, daha doğrusu sağlıklı sınırlar, zaman içerisinde bizimle beraber büyür, değişir, dönüşür. Bizler nelere evet, nelere hayır diyeceğimize karar verirken doğamız gereği onay ihtiyacı duyarız. İç sesimize kulak veririz. Bu iç ses sembolik ebeveyn, öğretmen, abi, abla, müdür, işveren, kısaca yaşamınız adına bağlı olduğunuz herhangi birinden gelebilir. Ve bizler kimi zaman bilinçli seçimlerimizle, kimi zamansa bilinçaltımızdan gelen bu iç ses ile onay almak üzere hareket ederiz. Sokağa çıkmanın kurallara bağlı olduğu ve çoğumuzun evden çalıştığı karantina döneminde kendimize ait sınırları koruyabilmek eskisinden biraz daha zor gibi görünüyor. Peki, tüm ikili ilişkilerimizde ve belki daha çok iş hayatımızda sınırlarımızı oluşturmaya nereden ve nasıl başlamalı dersiniz? İşte birkaç ısınma çalışması. bir. Kendine karşı dürüst ol. iki. Gerçekten hissediyorsan evet de. üç. Sözlerin herkesi mutlu etmek zorunda değil. Doğruyu konuşmuş olmaktan dolayı suçluluk hissetme. dört. İsteklerini net bir şekilde ifade et. beş. Kendi ihtiyaçlarını tespit et. altı. Diğerlerini bu ihtiyaçları anlamaya teşvik et. Ve yedi. Hayır dediğin için özür dileme. Sevgiyle kalın.